Ceren, Ceren, Ceren sen bugün nesin?
Ne demek neyim dış ses? Ben Ceren'im işte. Şu anda çok önemli bir şeye bakıyorum. Acayip derecede. Lütfen beni rahatsız etme.
Nesin işte nesin? Bugün yoksa Japon musun?
Neden Japon olayım ki?
Çünkü öyle giyinmişsin. Farkında değil misin yoksa? Japonya'da olmak istemez miydin?
Hmm, Japonya'da olmak isterdim. Japonya'da olsak ne yapardık peki dış ses?
Uf, of Ceren, dragonla bilmem ne sushi yerdik. Sushi yerdik işte, ne yapalım ki?
Dış ses yoksa... Yoksa gerçekten ben neyim bugün? Böyle giyinmişim. Hem de hiç farkında bile olmadan bu şekilde giymişim. <gasps> Saçımın arkasındaki şeye bak. Şu kalemi sokmuşum saçımın arkasına. Baksana. Yoksa ben gerçekten bugün Japon mu olmak istemişim? Sence de Japonya'ya gitsek harika olmaz mıydı dış ses?
Harika olur. Hadi gidelim o zaman.
Ama bir dakika dur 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 dur. Dur dur dur. Japonya'ya gitmeden önce şunu yanıma almalıyım ve bunu da yanıma almalıyım, tamam mı? Çünkü bunlar silip ıı, ya da o kadar uzun yolu bunları götürmesek mi sence?
Ne işler var orada? Yenisini buluruz.
Ama yenisini buluruz değil mi dış ses? Onlar çok üzülecekler. Yani sen şimdi gerçekten ben böyle giyindiğim için bugün Japon olduğuma mı karar verdin?
Evet.
O zaman Japonya'ya gidelim mi?
Hayır.
<laughs> Ya dış ses! Gidelim mi gitmeyelim mi? Söyle işte.
Hı, peki madem gidelim, çok ısrar ettin.
Hadi gel gidelim. Japonya'dayız. Arkadaşlar ben gerçekten neyim? Ne?
Makarna.
Hayır bu ses. Bu noodle, noodle. Söyle bakayım noodle.
Makarna işte.
Bak, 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 bak. Bu da sushi. Sen yer misin? Sen yer misin? Hadi ye. Al. Alacaksın, alacaksın. Al. Ya döktün dış ses ya. Çevreyi kirletiyorsun. Ben bugün neyim peki?
Hmm.
Hmm. Ama bu çok tuzsuz ya. Çok tuzsuz arkadaşlar bu. Ben bunu böyle yiyemem ki gerçekten. O zaman ben bugün Japon değilmişim değil mi?
Yok, gayet de Japonsun.
Hayır hayır değilim değilim değilim. O zaman sen de yemek ister misin?
Hayır.
Hiç istemez misin?
Hiç istemiyorum. Çünkü ben Japon değilim.
Ama sen de benimle Japonya'ya geldin.
Ama Japon değilim.
Bak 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 ne yapacağım.
Hmm.
Hmm. Hmm. Bak şimdi ne yapacağım. Herkese selam vereceğim arkadaşlar. Çünkü ben iyi bir insan olduğum için herkese selam vermeliyim. Şimdi şöyle kıyafetimi şöyle kapatayım. Herkese selam verdim ama ben kendimi hiç Japon gibi hissetmiyorum arkadaşlar. Ben gerçekten neyim? Ben gerçekten bence Japon değilim dış ses. Sırf böyle giyindiğim için beni Japon dedin, Japonya'ya getirdin. Şimdi ben evime dönmek istiyorum. Gerçekten ne olduğumu kıyafetime göre karar verme.
Tamam. Hayır, anlamak istemiyor musun? Sen bugün Japonsun işte, Japonsun.
O zaman birazdan bulayım. Bak karnım acıkmış ya. Bunu da çok güzel yapmışlar ha, biliyor musun? Baksana. Baksana şuna, baksana. Tabağa bak, ağaç gibi değil mi?
Hmm, bu güzelmiş.
Hmm.
Neyse arkadaşlar. Ben artık eve dönüyorum ya. Demek ki kıyafetime göre başka bir yere gidebiliyorsam o zaman ben başka bir kıyafet giyeyim. Başka bir ülkeye gidelim. Hadi gidelim. Olamaz. Ben neredeyim? Kıyafetlerim değişmiş, saçım değişmiş ve ben çöldeyim.
Hmm.
Burası çok sıcak. Burada Hugo Hugo'mu görüyorum. Aa, burada bir tane de kahve görüyorum.
Hmm.
Çok susamıştım zaten, bu kahve bana çok güzel geldi. Ama düşünmeliyim, düşüncelem. Düşüncelem, buradan nasıl çıkabilirsin? Bu çölden nasıl kurtulabilirsin?
Arkadaşlar, arkadaşlar Ceren yok. Ceren kayıp. Acilen onu kurtarmam gerekiyor. Bekle Ceren, bekle. Seni kurtarmak için geliyorum hemen.
Arkadaşlar ne olursa olsun buradan kaçmam gerekiyor. Şimdi bu çimenlere atladım ve koşmaya başladım. Koşacağım, koşacağım ve kaçmaya çalışacağım. Of, kısa kolu giymiştim. Bu otlar her yerimi çizer. Siz videoyu beğenin, tamam. Ne kadar çok beğeni gelirse ben o kadar çabuk kaçabilirim ve dış ses beni o kadar çabuk bulabilir. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz. Ben çıkmam lazım. İnanamıyorum. Bu da ne? Bu sihirli bir girdap kapısı sanırım. Bu girdaptan içeri girmeli miyim sizce? Ya bu girdaptan içeri girince nereye çıkacağımı hiç bilmiyorum. Giriyorum. Burası da neresi? Hayır, hayır, hayır. Şimdi burada uçsuz bucaksız bir denizdeyim ve buradan da kurtulmam lazım. Bu botun üzerinde aç susuz kalırım ben. Köpek balıkları yer. Şimdi neredeyim ben? Yoksa düşlerimde miyim? Düşlerim bu kadar karanlık olamaz. Yoksa bir kabus mu görüyorum? Şimdi neredeyim? İnanamıyorum. Üzerimde benim kısa kollu falan vardı ve şimdi buz gibi bir yerdeyim. Çok üşüyorum, çok üşüyorum. Hemen geri gitmeliyim. İnanamıyorum. Burası da neresi? Ağaçlar, yeşillikler. <gasps> Bu bir ev. Hem de aynı masallardaki gibi bir ev. Acaba bu evden içeri girmeli miyim? Ne yapmalıyım? Bu evde kim yaşıyor? Burası hep hayal ettiğim gibi bir yer ama biraz daha açık bir hava hayal ederdim. Sizce içeri girmeli miyim? Aşağıda yorumlarda bana yazın.